İyi geceler kıymetli arkadaşlarım. Tarihimiz on bir Mayıs iki bin yirmi üç Perşembe, saat şu an yirmi iki on beş. Siz de kanaldaki tüm haberleri ve yapay zeka tahminlerini kaçırmamak için Hayat T V Mobil uygulamasını açıklamadaki linkten indirebilir ve kanala abone olarak gelişmesini sağlayabilirsiniz. Bu hafta tamamlanan maçlara baktığımızda, altı Mayıs Cumartesi on dokuz Antalyaspor bir, Beşiktaş üç, altı Mayıs Cumartesi yirmi bir Adana Demirspor dört, Alanyaspor iki, yedi Mayıs Pazar sıfır sıfır Hatayspor sıfır, İstanbulspor üç, yedi Mayıs Pazar sıfır sıfır Gaziantep Futbol Kulübü sıfır, Fatih Karagümrük üç, yedi Mayıs Pazar on üç otuz Ümraniye Spor dört, Sivasspor bir, yedi Mayıs Pazar on altı Konyaspor iki, Kayserispor iki, yedi Mayıs Pazar on dokuz Giresunspor bir, Fenerbahçe bir, sekiz Mayıs Pazartesi yirmi Galatasaray bir, Başakşehir F K sıfır, sekiz Mayıs Pazartesi yirmi Trabzonspor iki, Ankaragücü sıfır. Önümüzdeki maçlar için yapay zeka tahminlerine baktığımızda, on altı Mayıs Salı on yedi Sivasspor, Kasımpaşa maçı için yapay zeka tahmini sonucunda Sivasspor takımının kazanma ihtimali yüksektir. on altı Mayıs Salı yirmi Alanyaspor, Konyaspor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda Konyaspor takımının kazanma ihtimali yüksektir. on altı Mayıs Salı yirmi İstanbulspor, Galatasaray maçı için yapay zeka tahmini sonucunda Galatasaray takımının kazanma ihtimali yüksektir. on yedi Mayıs Çarşamba sıfır sıfır Giresunspor, Hatayspor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda Hatayspor takımının kazanma ihtimali yüksektir. on yedi Mayıs Çarşamba sıfır sıfır Beşiktaş, Gaziantep Futbol Kulübü maçı için yapay zeka tahmini sonucunda Beşiktaş takımının kazanma ihtimali yüksektir. on yedi Mayıs Çarşamba on yedi Başakşehir F K, Ümraniye Spor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda Başakşehir F K takımının kazanma ihtimali yüksektir. on yedi Mayıs Çarşamba yirmi Fatih Karagümrük, Adana Demirspor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda Fatih K A R A G Ü M R Ü K takımının kazanma ihtimali yüksektir. on yedi Mayıs Çarşamba yirmi Ankaragücü Antalyaspor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda Antalyaspor takımının kazanma ihtimali yüksektir. on sekiz Mayıs Perşembe yirmi Fenerbahçe Trabzonspor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda maçın berabere bitme ihtimali yüksektir. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.